Ücretsiz eşya veren Roblox oyunları serimizin yedinci bölümüne hoş geldiniz millet. Bugün sizlere arkadaşlar bu ekrandaki bu eşyaları nasıl ücretsiz bir şekilde alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Tabii videoyu sonuna kadar izlemelisiniz ki arkadaşlar biliyorsunuz ki sonuna kadar izleyemeyenler bu eşyaları kazanamıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizinle bir oyun oynayalım. Ekrandaki araba kaybolmadan videoya abone olup like atabilir misin? Bunu yapabilmen için sadece üç saniyen var. Bunu yaptıysan şimdi videomuza geçebiliriz.
Nope.
Yeah, boy!
Go crazy. Ah, go stupid. Ah, go crazy. Go stupid. Ah, go crazy. Yeah. Go stupid. Uh. Go crazy. Ah, ah, stupid.
Arkadaşlar bu arada videoyu bölüyorum ama açıklamalar kısmında bulunan Discord serverımıza gelip arkadaşlar Robux kazan bölümüne tıklayıp ismini yazan bir kişiye bin Robux atacağız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken arkadaşlar Discord serverımıza gelip Robux kazan bölümüne isminizi yazmanız arkadaşlar. Şimdi videomuza tekrardan dönelim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sağ ve sol yandan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalımıza da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın CenkRoblox ailesi.